Konnichiwa.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber klan sandığını açacağız. Ne çıkacak gerçekten merak ediyorum. Bu benim yan çarım. Ana çarda da açacağım klan sandığını. bin altı yüz altın, kırk bir ok, sekiz Valkür, şey Mega Dalka ok pardon. Elit Barbar altmış üç tane. Bir tane iskelet ordusu, bir tane Pekka, on dokuz tane silahşör ve yüz otuz yedi tane çarpma. Bayağı fake attı bize. Hemen bağışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, ben yan çara geçip hemen, yani yan dedim ana çara geçip sandık açılımına devam edeceğim. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ana çarıma geldim. Şimdi ilk önce taş sandığını açalım. altı yüz altın, iki taş falan filan. Bir tane prens geldi. Şimdi açalım bakalım klan sandığını, çok merak ediyorum. İnşallah efsanevi çıkar. bin altı yüz klasik, dokuz top, yirmi sekiz ok, kırk dokuz o, on üç, on dört, o çıkmadı ya. dört tane mi, üç tane mi? Yok, iki tane. iki tane destansı çıkacak. üç tane çıktı. Kasırga. Uzaktan yakından alakam olmadığı bir kart. Nerede? Kasırga burada. Muhtemelen seviye atlamak için geliştirmişimdir bu kasırgayı da. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmeyelim. Ben bir savaş atayım ya. Evet. Hadi bakalım. onuncu seviye bir arkadaş. Şöyle koyalım. En nefret ettiğim kart atıcı. Bildiğiniz bela bela. Şöyle uzaktan sonra o kule, of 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 kine of. Yüklenmez o ya. Çık. İşte bu. Vur büyücüye, büyücüye vur ya.
Savun. Of of. Yenilecekmişiz gibime geliyor arkadaşlar. Adam bayağı güç. Ne oluyor oğlum? Adamın seviyeleri çok yüksek. Bir de durmadan atak yapıyor. Bu kadar iksiri nereden buluyor bu arkadaş? İskelet ordusu var mıydı bu adamın? Yoktu, yoktu, yoktu. Oo. Bir tanesini ne etki etti? O kule gitti. Rahat bir şekilde söylüyorum, o kule gitti. Aslında rahat da değilim. Şöyle koyalım. Bir şekilde atak yapmam gerekiyor benim. Ne yapayım? Şunu atayım. Sonra şunu atayım. Ha. Evet. Müthiş. Müthiş. Of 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 of. Acaba dalsak üç taça olur mu ki? Adam savunur ya. Ne yapayım bunu? Adam da üç taça geliyor ya. Ben de üç taç. Ama adam aldı ya. Yavaş birader. Az destur ya. Hop. Büyücü sen nereye gidiyorsun ya Rabbim ya. Evet, kaybettik. Adam çok başarılı bir oyun çıkardı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.